Zaten fiyatlar yüksek. Millet de bu şeyden müzdarip. Gelmiyor yani pazara şey. Normal şu an karnımızı doyuruyoruz, dua ediyoruz. Günü kurtarıyoruz. O şey değil şu anda. Yani vatandaşın alım gücü yok. Her şey pahalı. Yani fiyatlar yüksek. Ya çok iyi bir uygulama. Hele, hele ki bu soğuk kış şartlarında çok çok iyi bir uygulama. Bu yandan da şu tek yani biz esnaf olarak değil, normal yoldan geçen vatandaş bile bundan faydalanıyor.
Adam 1 kilo alıyor, daha şimdi 2 adet alıyor. Yani şu an piyasa allak bullak. Alıcı yok. Pazarcılar boş gelip boş gidiyor. Malların hepsi toptan fiyatına veriyor birçok kişi. Allah razı olsun. Gerçekten yani makbula geçiyor. Yani insanlar burada sabah sabah soğuktan yani donuyor. Bir bardak çorba da olsa yani makbula geçer.
Bir önceki yıl bundan iyiydi. Daha önceki yıl çok daha iyiydi. Neden kaynaklanıyor? Üretim maliyetler yüksek, girdiler yüksek. Üç şey, çiftçinin üç tane sıkıntısı var. Bir, gübre, iki mazot, üç ilaç. Ondan sonra kaderini bırakılıyor. Allah verirse hep beraber. Yoksa bu bizden gidiyor. İki pazar yapıyorsam 50 kilo kestane ve incir satıyorsam bunun bir ayda satıyorum. 1500 lira Bağkur primimiz var, ödemiyoruz. Başarılı ve samimi buluyoruz yani. Her zaman söylüyorum ben de çorba içsem içsem teşekkür ediyorum. Hizmettir yani bu. Sabahleyin vatandaş tezgahın grubunda sıcak bir çorba yani bu anlayanı çok güzel bir şeydir. Anlayanı. O bakımdan başarıların devamını bekleriz. Hizmetin devamını bekleriz. Arkasındayız her zaman. Aydın olarak.
Çok soğuk. Bu soğukta kimse çıkmıyor dışarı. Çok zor oluyor pazarda. Allah razı olsun yapanlardan, çok iyi duruyor. İçimiz ısınıyor. Bir de karnımız doyuyor.
İnşallah. Sağ olun. Sağ olun. Buyurun ablacığım, hoş geldin. Hayır, hayır, başka ikramıdır. Afiyet olsun.
Abla da geliyor.
Afiyet olsun. Hayırlı işler, kolay gelsin. Buyurun, çorba ikram edelim. Teyzeciğim buyur, çorba ikram edelim.